Web Hocam kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca yüklediğim her videodan anında haberdar olmak için bildirim zilini açan arkadaşlar. Ve videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir uygulama tanıtacağım. Bu tanıtacağım uygulamayla TikTok beğenilerini arttırabileceğiniz, TikTok abone satın alabileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Takipçi kasabileceğiniz, beğeni kasabileceğiniz bir uygulama. Evet, dilerseniz vakit kaybetmeden uygulamamıza gelelim arkadaşlar. Açalım, videomuzu açalım, başlatalım, uygulamamıza giriş yapalım. Uygulamamız arkadaşlar TikFans adlı uygulama, görmüş olduğunuz ekranda. Evet, TikTok, gerçek TikTok hesabınızla birlikte ikisini aynı anda aynı hesaptan giriş yapın arkadaşlar. Aynı hesapla açın. Google Play'de mevcut arkadaşlar uygulamamız. Ben videonun açıklama kısmına da linkini bırakırım. Oradan da rahat bir şekilde indirip kolay bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dilerseniz uygulamamıza giriş yapalım. Evet, giriş yaptık arkadaşlar. Buradan bu uygulamayı kullanarak TikTok beğeni karşılıklı, yani TikTok beğeniyorsunuz arkadaşlar. Şu yıldız olan yere kısma basıyoruz. Bu kişiyi beğeniyoruz, takip ediyoruz ve kredi kazanıyoruz. Kazandığımız kredi ile bize takipçi satın alabiliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bunu beğenmezseniz yani değiştirebilirsiniz. Başkasına geçebilirsiniz mesela. Yani böyle basıyoruz arkadaşlar. Evet. Buradan sayfasına geliyor. Takip et. Takip ediyoruz arkadaşlar. Evet, takip edildi. Geri geliyoruz. Çıkıyoruz buradan arkadaşlar. Evet, buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, geliyoruz. Evet, uygulamamıza geliyoruz. Gördüğünüz gibi 10 kredimiz oldu arkadaşlar. Evet, burada 10 kredimiz oldu. <clears throat>
Ece.
Evet, reklamlar da var. Evet, pardon. Evet, 10 kredimiz oldu arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buradan 10 kredimizde 5 beğeni takipçi satın alabiliyoruz arkadaşlar. 20 kredi ile 10 takipçi, 30 kredi ile 15 takipçi. Yani böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar takipçi alabiliyoruz. Ücretsiz bir şekilde biz takip ederek bizi de takip etmelerini sağlıyoruz arkadaşlar.
Yani böyle gidiyor 200, 300, 400, 500, 1000'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Hatta 3500 takipçi de satın alabiliyoruz. 6000 puan karşılığında arkadaşlar. Uygulama güzel. Ben kullanıyorum. Yani bayağı bir takipçi kastım arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, buradan ayrıca parayla da satın alabiliyorsunuz. Yani <clears throat> takipçi buradan parayla da satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, uygulama güzel arkadaşlar. Buradan referans da şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Takip link kopyalayarak arkadaşlara davet edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Uygulama güzel. Kullanışlı. Dediğim gibi arkadaşlar böyle takip ederek karşılıklı kazandığınız kredilerle size takipçi kasabilirsiniz arkadaşlar. Orijinal takipçi arkadaşlar. Basit bir şekilde takipçi kasabilirsiniz. Takipçi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, böyle basıyoruz. Kolay arkadaşlar, çok kolay. <clears throat> Takip ete basıyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar geri geliyoruz. Evet arkadaşlar. Lütfen videoyu kesmeden sonuna kadar izleyin. Kaçırmadan. Gördüğünüz gibi 11 kredi kazanmış olduk. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca yüklediğim videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı kaçırmamak için arkadaşlar kanala abone olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.